Eskişehir Net'ten herkese iyi akşamlar. yirmi dört Mayıs günlerden Salı, Haber sekiz ile karşınızdayız. İlk haberimizle başlıyoruz. Eskişehir'de faaliyet gösteren Enton Beton, Enerji Nakliyat, Sanayi ve Ticaret A Ş Temmuz ayı itibariyle yüze yakın eleman alımı yapacağını duyurdu. Eskişehir Sanayi Odası üyesi Enton Beton, Enerji Nakliyat, Sanayi ve Ticaret A Ş Temmuz ayı itibariyle yüze yakın vasıfsız eleman alımı gerçekleştirecek. Başta beton direk üretimi olmak üzere raylı sistemler ve enerji sektörlerine yönelik üretim yapan Enton, üretimini Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi'nde sürdürüyor. İş başvuruları doğrudan firmanın Eskişehir O S B yirmi birinci Cadde No iki'de bulunan adresinde gerçekleştirilecek. Seyitgazi ilçesindeki trafik kazasında ağır yaralanan milli sporcu Taha Görkem Sarı tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. yedi Mart'ta Ercan A idaresindeki işçi servisiyle otomobil Eskişehir Afyonkarahisar Karayolu'nda kafa kafaya çarpıştı. Kazada ağır yaralanan Taha Görkem Sarı tedavi gördüğü Eskişehir Osman Gazi Tıp Fakültesi'nde yaşam mücadelesini kaybetti. Türkiye Tekvando Federasyonu'nun sosyal medya hesabından acı kaybımız diye duyurduğu paylaşımda, yedi Mart'ta Afyon'da gerçekleştirilen iller arası Tekvando Gençler Grup Eleme müsabakalarına giderken geçirdikleri trafik kazası sonrasında Eskişehir bölgesi antrenörlerimizden Nadir Özsoy, kızı ve aynı zamanda milli sporcumuz Semanur Özsoy ile sporcu velisi Hüseyin Kaplan hayatını kaybetmiş, sporcumuz Taha Görkem Sarı ise ağır yaralanmıştı. Genç sporcumuz Taha Görkem Sarı'nın yaklaşık iki buçuk ay süren yaşam savaşını kaybettiğini büyük bir üzüntüyle öğrendik. Sporcumuz Taha Görkem Sarı'ya Allah'tan rahmet, ailesi, sevenleri ve camiamıza başsağlığı diliyoruz ifadelerine yer verildi. Alanölü mahallesinde husumetlisi tarafından bacağından vurulan bir kişi hastanede tedavi altına alındı. Olay Alanölü mahallesinde bulunan tramvay durağında meydana geldi. İddiaya göre daha önce aralarında husumet bulunan Ömer O ve A T tramvay durağında karşılaştı. Görgü tanıklarının anlattıklarına göre tramvay durağındayken bir anda silah çıkartan A T, Ömer O'ya ateş etti. Yaşanan paniğin ardından çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Bacaklarından yaralanan Ömer O, olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne götürüldü. Olayın ardından polis ekipleri kaçan şüpheliyi yakalama çalışması başlattı. AK Parti Seyitgazi İlçe Başkanı Yaşar Türk, Göcenoluk ile Sandıközü mahallelerini birbirine bağlayan yaklaşık on kilometrelik uzunluğundaki karayolunun adeta köstebek yuvasına döndüğünü söyledi.
AK Parti Seyitgazi İlçe Başkanı Yaşar Türk, Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen'e, ilçemize bağlı Göcenoluk ile Sandıközü mahallelerini birbirine bağlayan karayolu, köstebek yuvası gibi asfalt için defalarca müracaatta bulunulmasına rağmen yıllardır bir türlü adım atılmıyor. Bu mahalleler cezalandırılıyor mu sorusunu yöneltti. Seçimlerde Göcenoluk ve Sandıközü mahallelerinde sandıktan AK Parti'ye yüzde yüz oranında oy çıktığını hatırlatan Türk, üç yıldır bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Göcenoluk ile Sandıközü arasında yol sıkıntısı var. Yolların durumunu büyükşehir yetkililerine ilettiğimiz halde bir türlü çözülmüyor. Acaba bu mahallelerimiz cezalandırılıyor mu? Seçimlerde bu iki mahallemizde AK Parti'ye yüzde yüz oranında oy çıkıyor. Bu yolların tamir, bakım ve asfaltlanması Büyükşehir Belediyesi'ne ait. Yılmaz Büyükerşen'e çağrıda bulunuyorum. Kendisi buralara gelip yolların durumunu görsün. Vatandaşımızın mağduriyeti bir an önce giderilsin diye konuştu. İYİ Parti Sivrihisar İlçe Başkanı Recep Toptaş, Sivrihisar Kaymaz'da bulunan Subaşı Mesire alanının kaderine terk edildiğini öne sürerek yetkilileri göreve çağırdı. Basın açıklaması yayınlayan İYİ Parti Sivrihisar İlçe Başkanı Recep Toptaş, ilimizin ve ilçemizin doğal tabiat harikası, suyu ve yeşili bol olan Subaşı Mesire alanına dair Kaymaz'ın belediye teşkilatının bulunduğu dönemlerde mesire alanının her türlü bakımının yapıldığını öne sürerek, beldemizde o dönemde her yıl yapılan ve binlerce kişinin katıldığı fasulye festivali şenlikleri de bu mesire alanında yapılmaktaydı. Ancak Kaymaz Belediyesi kapatılarak mahalleye dönüştürülünce Subaşı Mesire alanı kaderine terk edilmiştir. Havuzların içi çöp ve yosunlarla kaplanmış, otlar biçilmemiş, piknik masaları kırılmış, yerde yakılan ateşler sonucunda yerler küllük olmuş, çöp konteynerleri olmadığından çoğu yerler çöp atıklarıyla dolmuş vaziyette ifadelerini kullandı. Kaymazımızın doğal tabiat incisi olan Subaşı Mesire alanına başta Büyükşehir Belediyesi olmak üzere Kaymaz'da bulunan madenden büyük çapta her ay para gelirli olan Sivrihisar Belediyesi, Tabiat Varlıklarını Koruma İl Müdürlüğü ve Orman Bölge Müdürlüğü'nü Subaşı Mesire alanımıza sahip çıkmaya vatandaşımız adına davet ediyorum açıklamasını yaptı. Emirdağlılar Vakfı'na başkan seçilen Doktor Veli Görkem Pala, önceki başkan Murat Kahya'dan görevi devraldı. yirmi iki Mayıs'ta gerçekleştirilen Emirdağlılar Vakfı seçiminde iki yüz doksan üç oyla başkan seçilen İl Ambulans Servisi Başhekimi Doktor Veli Görkem Pala, önceki başkan Murat Kahya'dan görevi devraldı. Pala sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadelere yer verdi. Değerli başkanımız, vakfımıza emeğini, zamanı, birikimlerini vakfetmiş Sayın Hasan Murat Kahya ile devir teslim törenimizi gerçekleştirdik. Başkanımıza ve efsane yönetim kadrosuna minnettarız. Bayrağımızı daha ileriye taşımaya söz verdik. Destekleriyle bir ve beraber çok güzel işler yapacağız dedi.
Eskişehirspor Kulüp Başkanı Mehmet Şimşek basın toplantısı düzenleyerek Cuma günü yapılması planlanan olağan mani genel kurul ve olağanüstü seçimli genel kurul öncesi kulübün son durumunu değerlendirdi. Kulüp Başkanı Mehmet Şimşek yaptığı basın açıklamasında küme düşüldüğü için duyduğu üzüntüyü dile getirirken, kulübe geldiğimizde ortada bir takım yoktu. Hızlıca bir takım kurarak kampa göndermeyi başardık. Altyapı yasağını kaldırmak için FIFA dosyaları ile ilgilendik. Spor Toto'dan yıllardır alınamayan parayı şehrimize getirmeyi başardık. Karşı karşıya kaldığımız birçok puan silme cezasını yine ödemeler yaparak durdurmayı başardık ifadelerini kullandı. Başkan Şimşek aynı zamanda yönetime aday olacakların önlerini görmeleri adına çok büyük borçları olan bir kulübü yönetmek zor ve biz bu yıl çok zorlandık. Sponsorluk ve reklam katkılarının yüzde doksan gibi bir kısmını şehir dışından bulduk. Eskişehirspor'un ismi şehir dışında bu kadar değerliyken şehrimizde destek görememesini anlayamıyoruz. Kulübümüzün toplam borcu iki yüz seksen yedi milyon Türk lirasıdır. Derdimiz kulübü bizim yönetmemiz değil, ortak bir paydada kulübümüzü kurtarmaktır ifadelerini kullandı. Tepebaşı Belediyesi'nin gönüllü bahçelerinde toprakla uğraşan vatandaşlar için üç yüz yetmiş dört kişiye dokuz bin üç yüz elli adet fide dağıtıldı. Tepebaşı Belediyesi tarafından dört merkezde emekli, engelli ve şehit yakınları başta olmak üzere vatandaşların kullanıma sunulan gönüllü bahçeleri vatandaşları toprakla buluşturmaya devam ediyor. iki Eylül Mustafa Mansız, Selami Vardar ve Batıkent Gönüllü Bahçelerinde gerçekleşen fide dağıtımı kapsamında her hak sahibine beş çeşit olmak üzere toplam yirmi beşer fide verildi. Domates, salatalık, patlıcan, kıl biber ve dolmalık biber fidelerinden hak sahiplerine takdim eden Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç, toplam elli iki bin beş yüz kırk üç metrekarelik dört adet gönüllü bahçemizden yüz altmış üç engelli, iki yüz iki emekli, beş gazi, bir gazi yakını ve üç şehit yakını olmak üzere toplam üç yüz yetmiş dört vatandaşımız faydalanıyor. Diliyorum ki verimli bir dönem geçireceksiniz. Sizler toprağa dokunarak rahatlarken biz de Tepebaşı Belediyesi olarak daima yanınızda olacağız. Hepinize bereketli bir sezon diliyorum diye konuştu. Haber sekizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.